Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Instagram bölümüyle beraberiz. Bugün arkadaşlar bot takipçi ve hile hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle bot beğeni ve yorum kaydetme attığınızda keşfete düşmenizde yardımcı olur. Ama bu geçici bir çözüm. Her zaman da işe yaramaz. Arkadaşlar bot takipçi attığınızda uzun bir aradan sonra hesabınız büyük ihtimal kapatılıyor. Kapatılmasa bile yanlış bir siteye girerseniz eğer direkt hesabınız çalınabilir. Diyelim ki kapanmadı hesabınız. Takipçiyi kastınız, 10.000 takipçi falan oldunuz. Hesabınızda bot takipçi olduğu için keşfete düşerken zorlanıyorsunuz. Mesela hiç bot takipçi olmayan bir hesap full keşfete düşüyorsa, yüz binlerce izleniyorsa bot olan bir hesap 50.000 bile izlenemez. Arasında çok büyük bir fark oluyor. Yani bot kesinlikle ne beğeni ne yorum ne de takipçi atmayın. Eğer atmak istiyorsanız da parayla satanlar oluyor. Onda hiçbir sıkıntı çıkmaz hesabınız çalınma veya kapanma konusunda. Takipçinizi alırsınız ücret karşılığı. Eğer kendiniz atmak istiyorsanız da Google'a takipçi hilesi, beğeni hilesi olarak yazarsanız bir sürü site çıkıyor. Oradan kendiniz atabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadar, iyi seyirler.